Merhaba. Bugün tax kodları, vergi kodları üzerine konuşacağız. Tax kodları nedir? Birleşik Krallık'ta maaş bordrosuyla, yani payroll'la çalışan insanların maaşlarından ne kadar vergi kesileceğini gösteren önemli kodlardır tax kodları. Tax kodlarını kim bilirler? Tabii ki HMRC bilirler ve her kişiye özel tax kod bilirler. Genelde standart tax code 1257L'dir. Bu bir tane işe sahip standart basic koddur. Ancak tax kodları değişiklik gösterebilir. Mesela eğer HMRC borcunuz varsa ya da vergi borcunuz dışında student loan gibi borçlarınız varsa ya da birden fazla çalışan işvereniniz varsa, yani işveren sayısına göre de değişiklik gösterebilir. Tabii ki tax kodları her zaman standart kalmaz. Standart tax kodu ne anlama geliyor? Mesela onu açıklayalım. Standart tax kodu 1257L bir vergi döneminde kazancınızdan ilk 12.570 pound vergiden muaf. Yani bu kadar kazanç için vergi ödemiyor olacaksınız. Ancak dediğim sebeplerle vergi kodunuz değişirse muafiyetiniz düşer ya da değişebilir. Bu yüzden eğer ki güncel vergi kodunuzdan emin değilseniz ya da vergi kodunuzun hatalı olduğunu düşünüyorsanız yapmanız gereken HMRC'ye ulaşmaktır. HMRC'ye ulaşmanın kolay yollarından ilki HMRC app'larını kullanmak. Mobil app'lar var ve mobil app'lardan inceleyebilirsiniz. Ya da Government Gateway ID diye kişisel hesabınıza erişim sağlayabilirsiniz. Ya da HMRC arayabilirsiniz. Güncel vergi kodunu öğrenebilirsiniz. Vergi kodunda bir hata varsa düzelttirmek istiyorsanız ya da neden bu vergi kodu size ilan edildiğini sormak istiyorsanız HMRC'ye ulaşabilirsiniz. Bu video 2025'in son videosu ve bizler AudAcc ailesi olarak sizlere şimdiden mutlu yıllar ve kutlayan arkadaşlarımız için mutlu Noeller diliyoruz. Teşekkürler.